kötülüklerden korunma denildiğinde akla ilk gelen ve bizzat Hz. Peygamber sallallahu tarafından sığınma sureleri olarak nitelendirilen iki sure vardır. Felak suresi ve Nas suresi. Bu iki sureye birlikte Muavvizeteyn, iki koruyucu denir. Birinci Felak suresi, dışsal kötülüklere karşı bir kalkan. Anlamı, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. De ki, sabahın Rabbine sığınırım. Yarattığı şeylerin şerrinden, karanlığı çöktüğü zaman gecenin şerrinden, düğümlere üfleyenlerin şerrinden ve haset ettiği zaman hasetçinin şerrinden. De ki, sabahın Rabbine sığınırım. Kul a'udhu bi rabbil felak. Sure doğrudan Allah'a sığınma emriyle başlar. Felak kelimesi, yarmak, ayırmak anlamına gelir. Genellikle sabah aydınlığı olarak çevrilir. Çünkü sabah gecenin karanlığını yararak ortaya çıkar. Alimler bu ifadenin çok daha geniş bir anlama sahip olduğunu belirtirler. İmam Razi gibi müfessirler, felakın sadece sabah olmadığını, tohumdan filizin, rahimden canlının çıkması gibi yokluk karanlığından varlık aydınlığına çıkan her şeyi kapsadığını söyler. Dolayısıyla sabahın Rabbi, tüm varlığı karanlıktan aydınlığa çıkaran, her türlü zorluğu ve sıkıntıyı yararak içinden ferahlık ve çözüm çıkaran Allah demektir. Bu kulun en büyük ümit kapısıdır. Karanlık ne kadar yoğun olursa olsun, onu yaracak bir Rabbinin olduğunu bilmektir. Yarattığı şeylerin şerrinden, min şerri ma halak. Bu en genel korunma ifadesidir. İnsana zarar verme potansiyeli olan her şey, insanlar, cinler, hayvanlar, doğal afetler, mikroplar bu kapsama girer. Bu ayet, kötülüğün bizzat yaratılışın kendisinde olmadığını, ancak yaratılmış varlıkların fiillerinden veya özelliklerinden şer ortaya çıkabileceğini öğretir. Kul, bu genel ifadeden sonraki ayetlerde belirtilen özel şerlerden de Allah'a sığınır. Karanlığı çöktüğü zaman gecenin şerrinden, وَمِنْ شَرِّ غَاسِقٍ اِذَا وَقَبَ, gece, genellikle kötülüklerin, tehlikelerin ve günahların ortaya çıktığı bir vakittir. Yırtıcı hayvanlar avlanır, hırsızlar ve kötü niyetli insanlar harekete geçer. Ayrıca gecenin karanlığı insanda korku ve endişe duygularını artırır. Bu ayet, hem fiziksel hem de psikolojik olarak gecenin barındırdığı potansiyel tehlikelerden Allah'a sığınmayı öğretir. Düğümlere üfleyenlerin şerrinden وَمِنْ شَرِّ النَّفَّاثَاتِ فِي الْعُقَدِ, müfessirlerin büyük çoğunluğu bu ayetin sihir, büyü yapanlara işaret ettiği konusunda hemfikirdir. O dönemde sihirbazlar ip veya benzeri şeylere düğümler atıp üzerine üfleyerek büyü yaparlardı. Bu ayet, sihrin bir gerçeklik olduğunu ancak etkisinin Allah'ın iznine bağlı olduğunu ve ondan korunmanın yolunun yine Allah'a sığınmak olduğunu açıkça belirtir. Bu, kulun batıl yöntemlere değil, sadece Allah'a güvenmesi gerektiğini vurgular. Haset ettiği zaman hasetçinin şerrinden ve min şerri hasidin izâ hased. Haset, kıskançlık, bir başkasının sahip olduğu nimetin yok olmasını istemektir. İslam'a göre en tehlikeli manevi hastalıklardan biridir. Hasetçi, kıskançlığı eyleme dönüştüğünde sözle, fiille veya nazarla zarar verebilir. Bu ayet hasedin sadece bir duygu olmaktan çıkıp aktif bir şerre dönüştüğü andan Allah'a sığınmayı emreder. Bu, hem başkalarının hasedinden hem de kişinin kendi kalbine düşebilecek haset duygusunun şerrinden korunmayı kapsar. 2. Nas suresi, içsel ve gizli düşmana karşı bir zırh. Altı anlamı, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. De ki, İnsanların Rabbine sığınırım, İnsanların melikine, mutlak egemenine, insanların ilahına, o sinsi vesvesecinin şerrinden, o ki insanların göğüslerine vesvese verir, gerek cinden, gerek insandan olan bütün vesvesecilerin şerrinden. İnsanların Rabbine, melikine, ilahına sığınırım. Bir Rabbin nas, melikin nas, ilahin nas. Felak suresinde Allah'ın tek bir sıfatına Rabbil Felak sığınılırken, burada üç temel sıfatına sığınılır. Rab, terbiye eden, yetiştiren, yöneten, Melik, mutlak sahip ve hükümdar, İlah, ibadete layık tek varlık. Alimler bunun sebebini şöyle açıklar. Sığınılan düşman olan vesveseci, insanın en değerli varlığı olan imanını ve kalbini hedef alır. Bu düşman çok daha gizli ve tehlikelidir. Bu yüzden ona karşı en güçlü sığınma ifadeleri kullanılır. İnsanı terbiye eden Rabbine, üzerinde mutlak hükümran olan Melikine ve kalbinin tek sevgilisi ve mabudu olması gereken ilahına sığınarak, şeytanın bu üç alandaki terbiye, mülkiyet, ibadet, tüm saldırılarına karşı kalkan oluşturulur. O sinsi vesvesecinin şerrinden, min şerril vesvasil hannas, vesvas, fısıldayan, kötü düşünce aşılayan demektir. Hannas ise sinen, gizlenen, geri çekilen anlamına gelir. İbn Abbas, radıyallahu gibi sahabeler, şeytanın insanın kalbine çöreklenip vesvese verdiğini, insan Allah'ı andığında ise sinip geri çekildiğini belirtir. Bu ayet, şeytanın en temel taktiğini ortaya koyar. Gizlilik ve fısıltı. O açıkça saldırmaz, kalbe şüphe tohumları eker, kötü arzuları süslü gösterir, insanı ibadetten soğutur. O ki insanların göğüslerine vesvese verir. اَلَّذِي يُوَسْوِسُ فِي صُدُورِ النَّاسِ. Vesvesenin merkezi olarak göğüsler, Sudur zikredilir. Bu, kalbin bulunduğu yerdir. Şeytanın hedefi, imanın ve saf düşüncenin merkezi olan kalbi ifsat etmektir. İmam Gazali gibi tasavvuf alimleri, kalbin bir kale olduğunu, şeytanın ise bu kaleye girmek için sürekli gedikler aradığını söyler. Nas suresi okumak, bu kalenin kapılarını şeytana kapatmaktır. Gerek cinden, gerek insandan, minel cinneti ven nas. Bu ayet korunma dualarının ufkunu genişleten çok önemli bir noktaya işaret eder. Vesvese sadece görünmeyen bir varlık olan cin şeytanlarından gelmez. Aynı zamanda insan şeytanları da vardır. Kötü arkadaşlar, münafıklar, insanı hayırdan alıkoyup şerre teşvik eden herkes bu kapsama girer. Onlar da tıpkı cin şeytanları gibi fısıltılarla, tatlı dillerle, sahte nasihatlerle insanın kalbini bulandırır ve onu doğru yoldan saptırmaya çalışır. Nas suresi, her iki tür vesveseciye karşı da Allah'a sığınmayı öğretir. Ayşe radıyallahu Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem her gece yatağına girdiğinde İhlas, Felak ve Nas surelerini okuyup avuçlarına üflediğini ve ardından başından ve yüzünden başlayarak vücudunun ulaşabildiği her yerine ellerini sürdüğünü ve bunu 3 defa tekrarladığını rivayet eder. Bu, Muavvizeteyn'in günlük hayatta nasıl bir koruma rutini haline getirilmesi gerektiğinin en güzel örneğidir. En büyük koruyucu ayet, Ayetel Kürsi, Bakara Suresi 255. Bu anlamının özeti, Allah ondan başka ilah yoktur. O diridir, hay. Her şeyin varlığı ona bağlıdır ve o her şeyi koruyup yönetir, kayyum. Onu ne bir uyuklama ne de bir uyku tutar. Göklerde ve yerde ne varsa hepsi O'nundur. İzni olmadan O'nun katında kim şefaat edebilir? O, kullarının yaptıklarını ve yapacaklarını bilir. Onlar O'nun ilminden, O'nun dilediği kadarından başka bir şey kavrayamazlar. O'nun kürsüsü, hükümranlığı, gökleri ve yeri kaplamıştır. Onları koruyup gözetmek O'na ağır gelmez. O çok yücedir, çok büyüktür. Ayetel Kürsi doğrudan bir sığınma ifadesi içermese de Kur'an'daki en büyük korunma ayeti olarak kabul edilir. Çünkü bu ayet Allah'ın azametini, kudretini, ilmini ve O'nun mutlak egemenliğini en muhteşem şekilde tasvir eder. Korunma mantığı, Ayetel Kürsi'yi okumak bir kaleye sığınmak gibidir. Ancak bu kale taştan veya demirden değil, Allah'ın sıfatlarından örülmüş manevi bir kaledir.
Ayeti okuyan mümin, kendisini uyumayan, yorulmayan, her şeyi bilen, her şeye gücü yeten, göklerin ve yerin tek sahibi olan Allah'ın korumasına teslim ettiğini ikrar etmiş olur. Bu ikrar, kulun kalbine müthiş bir güven ve sükunet verir. Şeytanın ve diğer şer odaklarının en büyük silahı korku ve vesvesedir. Allah'ın bu yüce sıfatlarını tefekkür eden bir kalpte ise korkuya yer kalmaz. Hadislerdeki yeri, Ebu Hureyre'den rivayet edilen meşhur bir hadiste, sadaka hurmalarını beklerken bir hırsız yakalar. Hırsız kendisini bırakması karşılığında ona Ayetel Kürsi'yi öğretir ve kim onu gece yatağında okursa, Allah tarafından bir koruyucu görevlendirilir ve sabaha kadar hiçbir şeytan ona yaklaşamaz, der. Sabah durumu Hazreti Peygamber'e sallallahu anlattığında, Efendimiz, o yalancı olduğu halde, bu sefer sana doğruyu söylemiş. Onun kim olduğunu biliyor musun? O şeytandı buyurur Buhari. Bu hadis, Ayetel Kürsi'nin şeytana karşı ne kadar güçlü bir manevi silah olduğunu bizzat şeytanın itirafıyla ortaya koymaktadır. Alimler bu ayetin özellikle gece yatmadan önce, evden çıkarken ve her namazdan sonra okunmasını şiddetle tavsiye etmişlerdir. Kur'an, peygamberlerin zor zamanlarında yaptıkları ve bizler için örnek teşkil eden korunma dualarıyla doludur. Rabbim, şüphesiz ben hakkında bilgim olmayan bir şeyi senden istemekten sana sığınırım. Eğer beni bağışlamaz ve bana merhamet etmezsen, hüsrana uğrayanlardan olurum. Hud Suresi 47. Bu dua, sadece dışsal tehlikelerden değil, aynı zamanda cehaletin ve yanlış istemenin şerrinden de Allah'a sığınmanın önemini öğretir. Hazreti ben hesap gününe inanmayan her kibirli zorbadan, benim de Rabbim, sizin de Rabbiniz olan Allah'a sığındım. Mü'min Suresi 27. Bu dua, Firavun gibi güç sahibi, kibirli ve zalim insanların şerrinden korunmak için yapılır. Allah'ın hem müminlerin hem de zalimlerin Rabbi olduğunu vurgulamak, onun her şey üzerindeki mutlak kontrolünü hatırlatır. Yusuf dedi ki, Rabbim, zindan, bunların beni davet ettiği şeyden bana daha sevimlidir. Eğer onların tuzaklarını benden uzaklaştırmazsan, onlara meyleder ve cahillerden olurum. Yusuf Suresi 33. Bu dua, en tehlikeli düşmanlardan biri olan nefsin ve şehvetin şerrine karşı Allah'tan yardım istemenin en güzel örneğidir. Genel bir korunma duası. Bakara Suresi son iki ayet Amener Resulü.
Ve Rabbimiz, unutur veya yanılırsak bizi sorumlu tutma. Rabbimiz, bize bizden öncekilere yüklediğin gibi ağır bir yük yükleme. Rabbimiz, bize gücümüzün yetmediği şeyleri yükleme. Bizi affet, bizi bağışla, bize merhamet et. Sen bizim Mevlamızsın. Kafirler topluluğuna karşı bize yardım et. Bakara Suresi 286. Bu ayetler takatin üstündeki yüklerden, zorluklardan ve düşmanların şerrinden Allah'a sığınmayı içeren kapsamlı bir duadır. Hz. Peygamber sallallahu kim geceleyin Bakara suresinin son iki ayetini okursa onlar ona yeter buyurmuştur.